Algola Medya ekranlarından merhaba değerli izleyiciler. Dünya başlıklarına baktığımız Bir Dünya Haber programımız başlıyor. Arnavutluk'ta muhalefetteki Demokrat Parti milletvekilleri iktidardaki sosyalistlerin giderek otoriterleşmesini protesto etmek için pazartesi günü parlamentodaki bütçe tartışmalarının yapıldığı oturumu kesintiye uğrattı. Muhalif vekiller, Başbakan Edi Rama'nın gelecek yılın bütçesini oylamak üzere yerine oturduğu sırada salonun ortasında sandalyeleri üst üste yığdı ve havai fişek patlattı. Korumalardan oluşan bir kordon muhaliflerin Bakanlar Kurulu koltuklarına yaklaşmasını engelledi. Havai fişeklerin yol açtığı küçük yangın muhalefet milletvekilleri tarafından söndürüldü. Toplam yüz kırk sandalyeli parlamentoda yetmiş üç sandalyeye sahip olan sol görüşlü sosyalistler hızlı bir prensip oylaması yaparak oturumu hemen sonlandırdı. Bu hafta içinde yine Arnavutluk Meclisi'nde yapılacak bütçe tartışmalarında protesto eylemlerinin devam etmesi bekleniyor. Diğer haberimiz için Finlandiya'ya gidiyoruz. Finlandiya düzensiz göçmen akışını engelleme gerekçesiyle hafta sonu Rusya ile olan dört sınır kapısını kapatmıştı. Söz konusu kararın on sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olacağı ise bildirilmişti. Rus haber ajansı TASS'a açıklamalarda bulunan Rus Dışişleri Bakan Yardımcısı Grushko, Finlandiya'nın Rusya ile tüm sınır kapılarını kapatma ihtimalini değerlendirdi. Rusya'nın tüm ülkeler için açık olduğunu dile getiren Grushko, karşılık vermek için önlemler aldığımızda bunları her zaman özellikle ulusal çıkarlarımızla ilişkilendiriyoruz. Bu durumda böyle bir karar açıkça Finlandiya'nın ulusal çıkarlarına aykırı olacak dedi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peşkov ise şu açıklamada bulundu. Finlandiya ile çok iyi ve pragmatik ilişkilerimiz vardı. Ancak bu ilişkilerin yerini Rus karşıtı bir tutum aldı. İspanya'ya gidiyoruz ve erken genel seçimlerin sonuçları neler getirdi onlara bakacağız. İspanya'da yirmi üç Temmuz'da yapılan erken genel seçimlerin ardından on altı Kasım'da meclisten güven oyu alan Partido Socialista Obrero Español, e, İspanyol Sosyalist İşçi Partisi lideri ve Başbakan Pedro Sanchez yeni kabinesinde önemli bakanlarda isim değişikliği yapmadı. Sanchez, Ocak iki bin yirmide kurulan ilk koalisyon hükümetindeki gibi kabinesini yirmi iki bakandan oluştururken bakanlıkların on yedisi Sosyalist Partisi'nden, beşi de koalisyonun küçük ortağı Sol Partilerin ittifakıyla oluşturulan Sumar Partisi'nden görevlendirdi.
Yeni bakanların Kral altıncı Felipe huzurunda anayasa yemin ettikten sonra ilk Bakanlar Kurulu toplantısı yapması öngörülüyor. İspanya'da yeni yasama döneminin öncelikli konusu meclise sunulan ve ayrılıkçı Katalanlara af getirilmesini içeren yasa tasarısı olacak. Ndrangheta suç örgütünün mahkemesinden iki bin yüz yıla yakın hapis kararı çıktı. İtalya'nın güneyindeki Calabria bölgesi merkezli organize suç örgütü Ndrangheta'ya yönelik son otuz yılın en büyük mafya yargılamasında mahkemenin kararı açıklandı. İlk duruşması Lamezia Terme kentinde özel olarak inşa edilen mahkeme salonunda Ocak iki bin yirmi birde yapılan ve kamuoyunda Rinascita Scat adıyla da anılan davada siyaset, devlet, ekonomi gibi alanlardan üst düzey kişilerin Ndrangheta gibi organize suç dünyasının en tehlikeli mafyasıyla bağlantıları araştırıldı. Yargılanan sanıklardan iki yüz yedisi hakkında mahkumiyet kararı çıkarken sanıklara verilen hapis cezalarının toplamının iki bin yüz yıldan fazla olduğu belirtildi. Bu dava İtalya'da bin dokuz yüz seksen altı ile bin dokuz yüz doksan iki arasında Sicilya'daki mafya örgütü Cosa Nostra'ya yönelik dört yüz yetmiş beş kişinin yargılandığı büyük davadan beri ülkede görülmeye başlanan en büyük mafya davası olmuştu. Savcılık makamı sanıklara silah kaçakçılığı, uyuşturucu kaçakçılığı, cinayet ve organize suç örgütü üyesi olmak gibi toplam dört yüz suçlama yöneltmişti. Ndrangheta'nın Avrupa uyuşturucu ticaretinin kontrolü sayesinde yıllar içinde İtalya'nın en güçlü ve en zengin mafyası haline getirdiği belirtiliyor. Basında çıkan haber ve yorumlarda ise Ndrangheta'ya yönelik alınan bu kararın hem yerelde hem de devlet içindeki örgütlenmeye darbe indirdiği konuşuluyor. İsrail-Hamas çatışmasına dönüyoruz. İsrail-Hamas çatışmasında Çin'de gelişmeler var. Çin, Gazze Savaşı'nı sonlandırmak için Filistin yönetimi, Suudi Arabistan, Mısır, Endonezya ve Ürdünlü Dışişleri Bakanlarının bulunduğu heyeti Pekin'de ağırladı. Çin Dışişleri Bakanı, Pekin'in Arap ve Müslüman ülkelerin iyi bir dostu ve kardeşi olduğunu söyledi. Dışişleri Bakanı Yi, Gazze Savaşı'nın çıkması üzerine derhal ateşkes yapılması çağrısında bulunmuştu. İsrail-Hamas çatışmasına iki devletli bir çözüm bulunmasını destekleyen Çin, ateşkes sağlanması için bölgeye bir elçi yollamıştı. Güney Kore Savunma Bakanı Shin, Seul merkezli bir kanalda verdiği röportajda Kuzey Kore'nin bir casus uydu yollayacağı iddiasında bulundu. Shin, Kuzey Kore'nin daha önceki uydu fırlatma girişiminde yaşanan teknik arızayı Rusya'nın yardımıyla çözmüş olabileceğini öne sürdü.
Öte yandan Güney Kore Genelkurmay Başkanlığı yetkililerinden Korgeneral Kang Ho-pil, Kuzey Kore'yi hazırlandığı casus uydu fırlatma girişimini durdurması için sertçe uyarıyoruz ifadesini kullandı. Kuzey Kore otuz bir Mayıs'ta casus uydu fırlatma girişiminde bulunmuş ancak bu girişim taşıyıcı roket sistemindeki bir arızalanma nedeniyle başarısız olmuştu. Pyongyang yönetimi tarafından ise bu başarısız deneme ciddi bir hata olarak yorumlanmıştı. Gündemin en önemli haberindeyiz. Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye, İsrail ile Hamas'ın ateşkes anlaşmasına yakın olduğunu söyledi. İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarında kırk altıncı güne girildi. Saldırılar havadan ve karadan devam ederken Gazze şeridindeki esirlerin serbest bırakılması için başlatılan müzakereler de sürüyor. Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye yaptığı açıklamada Hamas'ın Gazze'de ateşkes konusunda İsrail ile anlaşmaya yakın olduğunu ifade etti. Hamas yetkilisi İzzet El-Rişk ise Katar merkezli El Cezire televizyonuna yaptığı konuşmada her iki tarafın da kadınları ve çocukları serbest bırakacağını, ayrıntıların müzakerelerde arabuluculuk yapacak olan Katar tarafından açıklanacağını ifade etti. Kosova'da etnik Sırplar ve polis arasında çıkan silahlı çatışmalardan birkaç ay sonra NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg bölgedeki barış gücü askerlerinin sayısının artırılmasını değerlendirdiklerini söyledi. NATO Eylül ayında silahlı etnik Sırplar ve polis arasında çıkan çatışmalar sonrası Kosova'ya İngiltere ve Romanya'dan yüzlerce ek kuvvet göndermişti. Eylül ayında yaşanan bu silahlı çatışmalar Kosova'da istikrarın sağlanmasına ilişkin uluslararası endişeleri de beraberinde getirmişti. Etnik Arnavut çoğunluğa sahip Kosova bir gerilla ayaklanmasına ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında NATO'nun müdahalesine sahne olmuş, iki bin sekiz yılında ise Sırbistan'dan bağımsızlığını ilan etmişti. Kosova'nın kuzeyinde yaşayan yaklaşık elli bin etnik Sırp, Priştine'nin kurumlarını tanımıyor ve Belgrad'ı hala başkentleri olarak kabul ediyor. Bir Dünya Haber programımızdan bugünün gündem başlıklarına değindik ve sizlere sundum. Bir Dünya Haber'i takip etmek, dünyadan habersiz kalmamak için Algola Medya'ya abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler dilerim.